Evet arkadaşlar, bugün üçgende kenar-kenar ilişkisinden bahsedeceğiz. Yine kısacık da beraberiz. Nedir kenar-kenar ilişkisi? Bir üçgeni belirleyebilmeniz için, üçüncü kenarını tabii ki belirleyebilmeniz için diğer iki kenar arasında bir ilişki söz konusu. Nedir bu ilişki? Bu diğer iki kenarı birbirinden bir çıkartacaksınız, bir toplayacaksınız ve x değeri bu iki aralıktadır arkadaşlar. Çok basit. Yani 10'dan 8'i çıkartacağım. X bundan büyük olacak. Yani 10'la da 8'i toplayacağım. X bundan küçük olacak. Kısaca 2 küçüktür, x küçüktür 18 diye örneğimizde hızlı bir şekilde kuralı açıklayabiliriz. Tabii biz bunu harfli bir ifadeyle anlatmaya çalışırsak biraz önemli bir noktaya değinmem gerekiyor burada. Yine ne yapalım? Mesela A kenarı için konuşalım. A kenarını sağdan ve soldan sınırlayalım. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? C'den B'yi 1 çıkartacağız, 1 de toplayacağız. C'den B'yi 1 çıkarttık. C ile B'yi 1 topladık. Buraya dikkat arkadaşlar. C'den B'yi çıkarttık ama C küçük mü büyük mü B'den onu bilmiyoruz. O yüzden buradaki negatiflik durumunu önlemek için ekstradan mutlak değer kullanmamız yeterli. Aynı durumu B için yapabiliriz arkadaşlar. B yine aldık, sağdan soldan sınırladık. O zaman B için A ile C'yi 1 toplayacağız, 1 çıkartacağız. Yani A artı C, yani A eksi C. Yine mutlak değeri burada kullanmak zorundayız. Aman diyoruz, dikkat edelim. Bu şekilde devam ettirebiliriz. Evet, geçelim tip 1'e. Diyor ki bana iki tane üçgen vermiş, birbirine yapışık ortak bir x kenarı var. X'in alabileceği değerler aralığını bulunuz demiş. Ne yapacağız arkadaşlar? 7'den 4'ü 1 toplayacağız. 1 de çıkartacağız. Evet, 7'den 4'ü çıkartırsak 7 eksi 4 küçüktür x ve 7 artı 4 dedik. Hemen bu birinci üçgen için kuralım geçerli. O zaman birinci üçgende kuralım ne olacak arkadaşlar? 3 küçüktür, x küçüktür 11 olacak. Hemen ikinci üçgenime bakarsam, ikinci üçgenimdeki kuralı da hızlı bir şekilde yapabilirim. İkinci üçgenime göre ne yapıyorum arkadaşlar? 9'dan 3'ü bir çıkartıyorum. 9'dan 3 çıkartırsam 6. 9'da 3'ü de toplarsam 12 olacak. Peki ben iki üçgende iki tane değer buldum ve buna göre x'in aralığını bulacağım. X'in aralığını bulmak demek aslında burada bize şunu söylüyor. En dar arayı bul. En dar ara. Nedir en dar ara? X en dar arada olmak zorunda arkadaşlar. Peki o zaman en dar arayı bulacaksam kuralım şu arkadaşlar. Küçüklere bakıyorum, burada 3, burada 6. Yani x'i en dar araya çekebilmek için küçüklerin içindeki maksimumu alıyorum. Dolayısıyla yukarıda da bakın büyüklere bakıyorum, 11 var, 12 var. Büyüklerin içinde de minimumu alıyorum arkadaşlar. Ve x'in en dar aralığını belirlemiş oldum. X 6 küçüktür, x küçüktür 11 olup sorumun cevabı oluyor arkadaşlar. Hemen tip 2 sorusuna geçiyoruz. ABC üçgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değerini bulunuz. Bakın AB kenarı ile AC kenarı hakkında hiçbir bilgi vermemiş. Ben de diyorum ki onları isimlendireyim. Burasına A diyeyim, burasına B diyeyim. Hiç fark etmez. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Kural gereği iki kenarın farkı, yani A'dan B'yi bir çıkarttım. Buraya mutlak değer yazıyorum.
Küçüktür 8, ondan sonra büyüktür A artı B diyebilirim değil mi arkadaşlar? Ben de dedim zaten. O zaman ne oldu? A artı B için bir şey söyleyebilir miyim? A artı B 8'den büyük tam sayılar. Çünkü niye tam sayılar? Biz burada tam sayı dediği için. O zaman ne olabilir burası? 9 olabilir, 10 olabilir, 11 olabilir. Bla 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 gider. Dolayısıyla benden çevresini istiyor. Çevre nedir arkadaşlar? Çevresi ABC üçgeninin A artı B artı 8 demektir. Çünkü 3 tane kenarın toplamı demektir. Ve en küçük değerini sorduğu için A artı B'yi en küçük alacağım. En küçük 9 alabilirim. 9'da da 8'i toplarsam cevabım 17 olacaktır arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Tip 3. AB'nin 6 santim, AC'nin 10 santim olduğunu söylemiş. Aman diyoruz, burada bir şartlı. Bu tip 3'lerde şart var. Şarta göre bakacağız arkadaşlar. X dediği yer şurası, hemen X diyoruz. Normal şartlarda, normalde NŞA'da, normal şartlar altında ne diyeceğiz arkadaşlar? X için şunu söyleyeceğiz değil mi? Bir toplayacağız, bir çıkartacağız. 4 küçüktür, X küçüktür. Şurayı çıkartma yazalım. X küçüktür 16 diyeceğiz. Bu normal şartlarda. Peki şartım ne? Şartları ne bunun? Şartları var bunun. Şartına bakıyorum. Diyor ki B açısı A açısından büyüktür diyor. Yani buradaki açı A açısından daha büyüktür diyor. O zaman burada bu üçgende B açısının karşısında 10 varsa A açısının karşısındaki x 10'dan daha küçük olacak. Şarta baktığım zaman x küçüktür 10 demeliyiz. Neden? Çünkü bir büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Evet, iki şartı belirledikten sonra en dar arayı belirlersem ne olur arkadaşlar? Yine en dar ara 4 küçüktür x. Üstten bakın 16 ile 10'u alacaksam en dar arayı seçebilmek için 10'u almam lazım. Cevabım bu olacaktır arkadaşlar. Tip 4. ABC ikizkenar üçgen ve yine bir şart sunmuş. Aman diyoruz, hep şartlı bir şey var. Bu şartlar çok fazla karşımıza çıkıyor. Normal şartlarda ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir NŞA yapalım. Normal şartlar altında. Normal şartlar altında 10 ile 10'u bir toplayacağım, bir çıkartacağım. Yani 0 küçüktür, x küçüktür 20 diyeceğim. Peki şartım ne benim arkadaşlar? Şartım A'nın 60 derece olması. Peki A'nın 60 derece olması. Ben şimdi buraya 60 derece olduğunu kabul etseydim. Değil de 60 dereceden küçük olduğunu söylüyor bizde çünkü şartta. 60 derece olsaydı hepsi 60 60 olmayacak mıydı? Çünkü buralarda ikizkenar üçgen olduğu için bir eşkenar üçgen oluşacaktı. Fakat A açısı 60 ise 60'tan küçük bir değer çıkacaktır. 60'tan küçük bir değer çıkacaksa örnek veriyorum, 59-58 gibi bir değer çıkacak. O zaman burası 60'tan küçükse x de, yani hepsi 60 iken 10 oluyorsa o zaman x de 10'dan küçük olmak zorunda. X küçüktür 10 demeliyiz. O zaman bu şartları da belirlersek 0 küçüktür x küçüktür 10 olacaktır arkadaşlar. Kısa anlatımımız burada bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere.